Brokoli graten için karnabaharımızı ve patates havucumuzu haşlıyoruz. Fırın kabına önce karnabaharları alıyorum. Sıra brokolilerde, onları da haşlıyorum. Patates ve havucumuz da haşlanıyor. Karnabaharımızı fırın kabımıza koyduk. Brokoliler haşlanırken havuç ve patates çıkartalım. Patates ve havucumuzu karnabaharların üzerine aldık fırın kabımızda. Ben bu renklere bayılıyorum. Yemek yaparken bu renk cümbüşüne bayılıyorum. Brokolilerimiz de haşlandı. Brokoliler biraz az haşlıyorum ben. Fırında da çünkü pişecek. O etken maddesi zaten o suda, kaynar suda biraz gitti ama yapacak bir şey yok. Bütün sebzeler fırın kabında yerini aldı. Şimdi buna çok güzel bir beşamel sos yapacağız.